Caner az oynayak da kesin değişmemiz lazım.
İyiymiş iyiymiş.
Kesin değişecek sende.
Sen söyle.
İki kaçmış
Hazır mısın? Bak parayı şimdi sana veriyorum.
Tamam.
Tamam mı? Aldın mı?
Al.
Bir, iki, üç.
Düş.
Vay.
Dur
O vuruyor salak.
Bundan sonra.
Ha düş dedi.
Düş.
Düş dedi düş.
Para.
Burada diyecek burada.
Tamam. Düş
Düş dedi düş.
Düş demeyeceğim bu.
dediği zaman boş denilir öküz.
Allah!
Salak.
Burada da.
Hayır bunda para
Burada.
Gel abi vur.
bunda diyeceksin.
Öğrenirsin,
Abi abi vur.
Ha.
öğrenirsin, sıkıntı yok.
Al abi.
Oy oğlum dur.
Yürü git lan, ben ne yaptım?
Şerefsiz bile yapmış.
Diyor ben ne yaptım?
Ama birader düş diyoruz, adam elindeki parayı vuruyor.
Hayır.
Ama yok.
Düş dediğim boş demek, anladın mı?
Düş yok, parayı ver diyeceğim.
Düş dediğim boş demek.
Parayı ver mi diyeceksin? Yanaş, yanaş.
E ama sadece bir de öbürküne boş diyoruz, yine devam diyoruz.
Parayı aldın mı? Tamam.
Hayır.
Ha.
Bir, iki, üç. Abi hep takılıyor lan.
Bak bir saniye. Boş, boş, boş.
Aç.
Açın ellerinizi. Boş.
O ya ağzına dolu mu?
Ses ver.
Elles'ten şüphelendim. Şerefsizden ondan tuttum seni.
Hızlı hızlı.
Boş boş dolu mu diyeceğiz?
Oy!
Boş boş en son bunda diyeceksin.
Mehmet oğlum.
Ay bu yedi vallahi.
Yanaş. Hay. Aslanlarım benim.
Hadi.
Bak parayı sana veriyorum, tamam mı?
Tamam haydi.
Aldın mı? Bir, iki, üç.
İki, üç, haydi.
Hep o kol oradan
Ha,
Değil mi?
çıktı.
boş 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 aynı.
Boş. Boş. Dolu.
Ağzına sıçtım.
Bak sana dedim, abim dedin da evinde ya.
Oğlum ne bileyim. Abi sen çok tehlikeli oynuyorsun.
Ayağıma
Bir daha.
Açıldı abi.
Açıldı açıldı.
Oğlum var ya. Abi bu ne ya?
Elles ne biçim hayvansın lan?
Bu oyun oynanmaz ya.
İyi öyle iyi öyle.
Kapak en iyisiymiş.
Mehmet abi senin yerine ben gelebilirim abi.
Gel ya gel.
Yok yok.
Yok yok. Ya hayır hayır.
A- Aynı kardeş kıyafeti yapmayın.
Yok değişirsin, Caner'le değişeceksin. Biraz sonra ben geçerim, o sonra
Aynı kardeş oynamaz.
Salih gelsin
Benden vuruyor.
sen niye vermem yerini.
Salih. Salih gel sen benim yerime.
Ulan manyak mıyım, dayak yerim.
Yanaş.
Ben söyle.
Bunun acısını yarın sen çıkartır.
Sen söyle Salih. Elles parayı alın da.
Çıkar abi çıkar.
Şimdi birader dolu mu diyeceğiz ona para olanlara?
Ha? Para olana dolu diyeceksin.
Yanaş. Arayı kapat.
Gerisine boş.
Tamam.
Hazır mısın?
Düş düş düş.
Hazırız.
Al abi parayı.
Hadi abi.
Tuttun mu sen de?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Konuş.
Oğlum hep karışır lan.
Boş. Boş. Boş.
Şimdi bunlar bu kadar hızlı söylüyor ya,
Hayır.
Abi belli, ben buradan anladım paranın elinde olduğunu.
dayak yemenin farkında değil. Dayak yemenin farkına varınca yavaş yavaş söyleyecek.
Önce benden başlayalım. İyi acımadı.
Oo.
Bana mı geçtin? Yanaş, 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 yanaş.
Mehmet. Oğlum.
Tut, aldın mı abi?
Abi
Hadi abi.
Bir, iki, üç.
sende mi sıra?
Hadi bismillah.
Ula ula tutma.
Boş. Boş. Elles boş. Ağzına sıçayım.
Dolu değil.
Dolu desene bok.